Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. El faslu tasi' 9. bölüm. Nuzulul Kur'ani ala seb'ati ahrufin. Kur'an'ın 7 harf üzere inmesi. El faslu tasi' 9. bölüm. Nuzulul Kur'ani ala seb'ati ahrufin. Kur'an'ın 7 harf üzere inmesi. Hâzel faslu yetenâvelul mebâhitel âtiye. Bu bölüm aşağıdaki konuları kapsar. El mebhasul evvel edilletu nuzulil Kur'ani ala seb'ati ahrufin. Kur'an'ın 7 harf üzere indiğinin delilleri. El mebhasu thani ihtilaful ulemâi fil muradi bi seb'ati ahrufin. 7 harften kast edilenin ne olduğu konusunda alimlerin ihtilafı. El mebhasu thalis hikmetu nuzulil Kur'ani ala seb'ati ahrufin. Kur'an'ın 7 harf üzere inmesinin hikmetleri. El mebhasul rabi' ba'dul müellefati fil ahrufis seb'a. 7 harf konusunda yazılmış bazı eserler. El mebhasul evvel birinci konu edilletu nuzulil Kur'ani ala seb'ati ahrufin. Kur'an'ın 7 harf üzere indiğinin delilleri. Kad tevateret nususus sünne binuzulil Kur'ani ala seb'ati ahrufin. Kur'an'ın 7 harf üzere indiğine dair hadisler mütevatirdir. Min zalike, bu hadislerden bazıları şunlardır. An İbni Abbas'in radıyallahu anhu ennehu kal. İbni Abbas'tan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Akra'ani Cibrilu aleyhisselam ala harfin. Cibril aleyhisselam bana bir harf üzere okuttu. Feraca'tuhu, ben ona müracaat ettim. Felem ezel esteziduhu, ben ondan sürekli fazlasını istedim. Feyeziduni, o da artırdı. Hatta intaha ila seb'ati ahrufin, nihayet 7 harfte durdu. An Ömer ibn-i Hattab radıyallahu anhu kal. Ömer bin Hattab radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Semi'tu Hişam ibn Hakim ibn Hizam.
Hişam bin Hakim bin Hizam'ı duydum ki yakra'u suretel Furkan, Furkan suresini okuyordu. Fi hayati Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatta iken. Festema'tu li kıraatihi. Onun kıraatine kulak verdim. Fe izâ huve yakra'u ala hurufin kethiretin. Bir de baktım ki birçok harf üzere Kur'an-ı Kerim'i okuyor. Lem yuqri'niha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o şekilde bana okutmamıştı. Fekittu usaviruhu fis salati. Namazda neredeyse üzerine atlayacaktım. Fetesabbertu. Sabretmeye çalıştım. Hatta selleme, nihayet selam verdi. Felebbebtuhu biridaihi fekultu. Yakasından tutup çektim ve ona şöyle dedim. Men akra'ake hâzihi surete elleti semi'tuke tekra'u. Senin okuduğunu duyduğum bu sureyi sana kim okuttu diye sordum. Kale, o da şöyle cevap verdi. Ekra'eniha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu bana okuttu. Fekultu, ben de dedim ki kezebte, yalan konuşuyorsun. Fe inne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kad akra'aniha ala gayri ma qara'te, senin okuduğundan farklı bir şekilde bana okuttu. Fentalaktu bihi akuduhu ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Onu alıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme götürdüm. Fekultu, şöyle dedim. İnni semi'tu hâzâ yakra'u bi suretil Furkani ala hurufin lem tuqri'niha. Ben bunu, Furkan suresini bana okutmadığın harfler üzere okuduğunu duydum. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Ersilhu, onu bırak. İkra ya Hişam, oku ey Hişam. Fekara'a aleyhil kıraate alleti semi'tuhu yakra'u. Ondan duyduğum şekilde Kur'an-ı Kerim'i Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme okudu. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle dedi. Kezalike unzilet. Kur'an böyle nazil oldu. Sümme kâle, sonra da İkra ya Ömer. Sen oku ey Ömer dedi. Fekara'tul kıra'ete alleti akra'ani. Bana okuttuğu şekilde okudum.
Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kezalike unzilet. Bu şekilde nazil oldu. İnne hâzel Kur'âne, şüphesiz ki bu Kur'an unzile ala seb'ati ahrufin, 7 harf üzere nazil oldu. Fekra'u ma teyessere minhu, kolayınıza gelen şekilde okuyun dedi. An Übey bin Ka'b'in, Übey bin Ka'b'dan rivayet edildiğine göre ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne inde edati beni Gifar'in, Gifar oğullarının artık sularının bulunduğu bir yerdeydi. Fe'etahu Cibrilu aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam ona geldi. Fekale şöyle dedi. İnna Allaha ye'muruke en tekra'a ümmetukel Kur'ane ala harfin. Allah sana ümmetinin Kur'an'ı bir harf üzere okumasını emrediyor. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle dedi. Es'elullaha muafatehu ve mağfiretehu. Allah'tan afiyet vermesini ve bağışlamasını dilerim. Ve inne ümmeti la tutiku zalike. Ümmetimin buna gücü yetmez. Sümme etâhu sâniyete. Sonra ona ikinci kez geldi. Fekale şöyle dedi. İnna Allaha ye'muruke en tekra'a ümmetukel Kur'ane ala harfeyni. Allah ümmetinin Kur'an'ı iki harf üzere okumasını emrediyor. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle dedi. Es'elullaha muafatehu ve mağfiretehu. Allah'tan afiyet vermesini ve bağışlamasını diliyorum. Ve inne ümmeti la tutiku zalike. Ümmetimin buna gücü yetmez. Thumma ca'ehu thâlithete. Sonra ona üçüncü kez geldi. Fekale şöyle dedi. İnna Allaha ye'muruke en tekra ümmetukel Kur'ane ala thâlâtheti ahrufin. Allah sana ümmetinin Kur'an'ı üç harf üzere okumasını emrediyor. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle dedi. Es'elullaha muafatehu ve mağfiretehu. Allah'tan afiyet vermesini ve bağışlamasını diliyorum. Ve inne ümmeti la tutiku zalike. Ümmetimin buna gücü yetmez. Sümme ca'ehu rabi'ate. Sonra ona dördüncü kez geldi. Fekale ve şöyle dedi. İnna Allaha ye'muruke en tekra'a ümmetukel Kur'ane ala seb'ati ahrufin.
Allah sana ümmetinin Kur'an'ı yedi harf üzere okumasını emrediyor. فَاَيَّمَا harfin qara'u aleyhi, hangi harf üzere okurlarsa okusunlar, fakat asabu, isabet etmiş olurlar. Vel ahadithu fi zalike müstefidatun. Bu konuda hadisler müstefittir. Tevatür derecesine yakındır. Zekere mu'zamaha İbn Cerir fi mukaddimeti tefsirihi. Bunların çoğunu İbn Cerir tefsirinin mukaddimesinde zikretmiştir. Ve zekere Suyuti enneha ruviyet an 21 sahabiyen. Suyuti de bu konudaki hadislerin 21 sahabeden rivayet edildiğini zikretmiştir. Ve kad nassa Ebu Ubeydin el-Kasım bin Sellam ala tevaturi hadisi nuzulil Kur'ani ala seb'ati ahrufin. Ebu Ubeyd Kasım bin Sellam Kur'an'ın 7 harf üzere indiğini ifade eden hadisin mütevatir olduğunu açık bir şekilde ifade etmiştir. El-Mebhasü Sani, ikinci konu. İhtilafül ulemai fil muradi bi seb'ati ahrufin. 7 harf ile kast edilenin ne olduğu konusunda alimlerin ihtilafı. وَاخْتَلَفَ الْعُلَمَاءُ fi tefsiri hâzihil ahrufi ihtilafen kethiren. Alimler bu harflerin yorumu hakkında çok ihtilaf etmişlerdir. Hatta kâle İbn Hibban, öyle ki İbn Hibban bu konuda şöyle der. İhtelefe ehlül ilmi fi ma'nel ahrufi seb'ati ala 35 kavlen. Alimler 7 harften ne kastedildiği konusunda 35 farklı görüş ileri sürmüşlerdir. Ve ekseru hadihil arai, bu görüşlerin çoğu mütedahilun, iç içedir, birbirine yakındır. Ve nahnu nuridu huna ehemmeha, biz burada en önemlilerini zikredeceğiz. Zehebe ekserul ulemai ila ennel murade bil ahrufi seb'a, alimlerin çoğu 7 harften kast edilenin seb'u lugatin min lugatil arabi fil ma'nel vahidi, bir anlamı ifade eden Arap lehçelerinden 7 lehçe olduğu görüşündedir.
Ala mana şöyle ki ennehu haythu tehtelifu lugatul arabi, Arap lehçelerinin farklı olduğu yerde fi ta'biri an ma'nen minel maani, herhangi bir manayı ifade etmede ye'til Kur'anu münezzelen bi elfazin ala kaderi hadil lugat, Kur'an-ı Kerim bu lehçeler miktarınca nazil oluyordu. Lihâzel ma'nel vahidi, bu tek anlamı ifade eden farklı lafızlarla nazil oluyordu. Ve haythu la yekunu hunake ihtilafun, ihtilafın olmadığı yerde de fe innehu ye'ti bi lafzin vahidin, Kur'an bir lafızla ev ekser ya da birden çok lafızla nazil oluyordu. وَاخْتَلَفُوا فِي تَحْدِيدِ اللُّغَاتِ السَّبْعِ, yedi lehçeyi belirlemede de ihtilaf etmişlerdir. Fakile, bir görüşe göre hiye lugatu Kureyşin ve Hüzeylin ve Thakif ve Hevazin ve Kinane ve Temim ve Yemen. Bunlar Kureyş, Hüzeyl, Sakif, Hevazin, Kinane, Temim ve Yemen lehçeleridir. Ve ruviye gayru zalike, bundan farklı görüşler de rivayet edilmiştir. Ve zekere ba'duhum, bazıları da ennel murade bil ahrufis seb'ati, yedi harften kast edilenin evcuhun seb'a, yedi farklı vecih, yedi farklı anlatım biçimi olduğunu söylemişlerdir. Minel emri vel nehyi vel va'di vel va'idi vel cedeli vel kasası vel mesel. İşte emir, nehi, vaat, vaid, cedel, kıssalar ve meseller. Ya da el emru vel nehyu vel halalu vel haramu vel muhkemu vel müteşabihu vel emsal. Emir, nehi, halal, haram, muhkem, müteşabih ve meseller olduğunu söylemişlerdir. Ve kâle cemaatun, bir grup da innel murade bil ahrufis seb'ati, yedi harften kast edilenin el kıraatü seb'u, yedi kıraat olduğunu söylemişlerdir. Ve yucabu an hâzer re'yi, bu görüşe şöyle cevap verilir. Bi ennel Kur'ane gayrul kıraat. Kur'an kıraatlerden farklı bir şeydir. Fel Kur'anu, Kur'an huvel vahyul munezzelu ala Muhammedin lil beyani vel i'caz. Beyan ve i'caz için Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inen vahyin adıdır.
Vel kıraatu, kıraatler ise hiye ihtilafun fi keyfiyetin nutqi bi elfazil vahyi. Vahiy lafızlarını telaffuz etme keyfiyetindeki, şeklindeki ihtilaftır. Min tahfifin ev tethkilin ev meddin ev nahvi zalike. Tahfif, teskil, med ve buna benzer tecvid kuralları gibi. Kâle Ebu Şame, bu konuda Ebu Şame şöyle demiştir. Zanne kavmun, bir grup, ennel kıraati seb'el mevcudetel an hiyelleti uridet fil hadis. 7 harf hadisinde kast edilenin şu anda mevcut olan 7 kıraat olduğunu zannetmişlerdir. Ve huve, bu hilafu icma'i ehlil ilmi katibeten, bütün ilim ehlinin icmaına muhaliftir. Ve innema yazunnu zâlike ba'du ehlil cehli, bunu ancak bazı cahil kimseler zannetmiştir. Ve zehebe cemaatun, bir grup da ila ennel murade bil ahrufis seb'ati, 7 harften kast edilenin vucuhu tegayürü seb'ati lleti yeka'u fiha'l ihtilafu, ihtilafın gerçekleşebileceği 7 farklı vecih olduğunu söylemiştir. Ve hiye, söz konusu vecihler de şunlardır. İhtilafül esmai bil ifradi ve tezkiri ve furu'ihima, İsimlerin müfret, müzekker ve bunların fer'i konusundaki farklılıkları. İfradın fer'i tesniye ve cem'dir. Tezkirin fer'i de te'nistir. Ke kavlihi Teala وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Ayet-i kerimesindeki emanatihim kelimesi kuri'e li emanatihim bil cem'i, emanatihim şeklinde cem sigası ile de okunmuştur. Ve kuri'e li emanetihim bil ifradi, emanetihim şeklinde müfred sigasıyla da okunmuştur. Ve resmuha fil mushafi, mushaftaki yazım şekli de her iki kıraate uygun olabilecek şekildedir. El-ihtilafu fi vucuhil i'rabi, i'rab vecihlerindeki ihtilaf. Ke kavli Teala ma hâzâ beşeren ayetinde olduğu gibi.
Kara'el cumhuru bin nasbi, cumhur beşeren kelimesini nasb ile okumuş. Ala enne ma amiletun amele leyse. Buradaki ma'nın leyse'nin amelini yapan ma olduğu görüşüne göre. Ve hiye lugatu ehlil Hicaz. Bu Hicaz ehlinin lügatıdır, lehçesidir. Ve kara'a İbn Mes'ud, İbn Mes'ud ise ma hâzâ beşerun şeklinde okumuştur. Bir ref'i, yani beşerun kelimesini ref ile okumuştur. Ala lugati Beni Temim, Beni Temim lehçesine göre. Feinnehum, çünkü onlar ma kelimesine leyse kelimesinin amelini vermezler. El ihtilafu fit tasrif. Kelimenin bünyesi sarfı ile ilgili ihtilaf. Ke kavlihi Teala Rabbena ba'id beyne esfarina ayetinde kuriye binasbi Rabbena, Rabbena kelimesi ala ennehu münada mudaf, mudaf olan bir münada olmak üzere nasb ile okunmuştur. Ve ba'id bi sigatil emri, bir de ba'id şeklinde emir sigası ile okunmuştur. Ve kuriye ayrıca Rabbuna bir ref'i, Rabbena kelimesi Rabbuna şeklinde ref ile okunmuş. Ve ba'ade bi fethil ayni, ve ba'id kelimesi de ba'ade şeklinde aynin fethası ile ala ennehu fi'lun madin, mazi bir fiil olarak okunmuştur. Ve min zalike ma yekunu bi taghyiri harfin. Bir harfin değişimi şeklinde olanlar da bu kabildendir. Mislu ya'lemune ve ta'lemune. Ya'lemune ve ta'lemune kelimesinde ya ile ve ta ile okunması gibi. El ihtilafu bit takdimi ve ta'khir. Takdim ve ta'khir ile olan ihtilaf, yani kelimenin öne ve sona alınması şeklinde olan ihtilaf. İmma fil harfi, ya bu takdim ta'khir harfte olur ki kavli Teala, şu ayette olduğu gibi efelem yeyes. Bu ayetteki yeyes kelimesi ve kuriye efelem yeyes şeklinde de okunmuştur. Ve imma fil kelimeti, ya da kelimenin öne ya da sona alınması şeklinde olabilir ki kavli Teala şu ayette olduğu gibi feyektulune ve yuktelune. Ayet bu şekilde de okunmuştur. Yani bil binai lil faili fil evveli ve lil mef'uli fil thani, yani birincisinde malum yapı ile etken yapı ile, ikincisinde edilgen meçhul yapı ile okunmuştur. Ve kuriye bil aksi, bunun tersi de okunmuş. Yani önce feyuktelune ve yaktulune şeklinde de okunmuştur.
El ihtilafu bil ibdali, bir kelimenin başka bir kelime yerinde okunması şeklindeki ihtilaf, ke kavlihi teala kel ihnil menfuş ayetinde olduğu gibi.
Kara'a İbn Mes'ud ve gayruhu, İbn Mes'ud ve diğerleri bu ayeti kessufil menfuş şeklinde okumuşlardır.
El ihtilafu biz ziyadeti ve nuksan, artırma ve eksiltme şeklinde olan ihtilaf. Fe ziyadetu ka kavlihi teala, ziyadeye örnek ve adde lehum cennatin tecri tahtahel enhar ayetinde başka bir kıraette min ziyade edilerek min tahtiha şeklinde okunmuştur. Ve huma kıraetani mütevatiretani, her iki kıraet de mütevatir kıraettir. Ve noksan, eksiltme şeklinde olan ihtilafa örnek ke kavlihi teala, şu ayette olduğu gibi kalu ittehadallahu veleden, veleden ayeti kerimesi biduni vavin, başında vav olmadan da okunmuştur. Ve kıraatul cumhur, cumhurun kıraati ise ve kalu ittehadallahu veleden şeklindedir. Yani ayetin başında vav kelimesi vardır. İhtilafül lehecat, lehçelerin ihtilafı şeklinde de bir ihtilaf söz konusu olabilmektedir. Bit tefhimi, harfi kalın okumak ve terkik ince okumak vel fethi feth ile okumak vel imalet imale ile okumak vel izhari vel idgam izhar ve idgam şeklinde okumak vel hemzi ve tesil hemz ve tesil şeklinde vel işmam ve işmamla okumak ve buna benzer. Ve racih min hadihil arai cemi'an huve'r ra'yul evvel. Bu görüşler içerisinde tercih edilen görüş birinci görüştür. Ve ennel murade bil ahrufis seb'ati, ve yedi harften kast edilenin de seb'u lugatin min lugatil arabi fil ma'nel vahidi, bir manayı ifade etmede Arapların kullandığı yedi lehçedir. Akbil ve teale ve helumme ve acil ve esre kelimelerinde olduğu gibi. Fehiye elfazun muhtelifetun li ma'nen vahidin, bunlar bir manayı ifade eden farklı lafızlardır. Ve ileyhi zehebe Süfyan ibn Uyeyne ve ibn Cerir ve ibn Vehb ve halaiku. Süfyan bin Uyeyne, İbn Cerir, İbn Vehb ve daha başkaları bu görüştedir. Ve nesebehu ibn Abdülber, İbn Abdülber de bu görüşü li ekseril ulemai, alimlerin çoğuna nispet etmiştir. Ve yueyyiduhu ahadithu kesire, birçok hadis de bu görüşü takviye etmektedir. El mebhatü thalith, üçüncü konu, hikmetu nuzulil Kur'ani ala seb'ati ahrufin, Kur'an'ın yedi harf üzere inmesinin hikmetleri.
Min hikemi nuzulil Kur'ani ala seb'ati ahrufin, Kur'an'ın 7 harf üzere inmesinin hikmetlerinden bazıları şunlardır. Teysirül kıraati, kıraati kolaylaştırmak, vel hifzi, ezberi kolaylaştırmak, ala kavmin ümmiyine, ümmi olan bir kavme ezberi ve kıraati kolaylaştırmak. Kana likulli kabiletin minhum lisanun, her bir kabilenin kendine göre bir lehçesi vardı. وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ أَحْدٌ بِحِفْظِ الشَّرَائِعِ, şeriatları ezberleme altyapıları yoktu. Fadlen en yekûne zâlike mimma elifuhu, böyle bir şeye alışık olmaları bir yana. Ve hâzihil hikmetu nassat aleyhel ahadîsu. Bu hikmete hadisler bizzat değinmiştir. An Übey'in kal, Übey'den rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Laqiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibrilu inde ahcaril mira. Cibril Ahcarul Mira denen yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaştı. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li Cibril'e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'e şöyle dedi. İnni bu'istu ila ümmetin ümmiyine, ben ümmi bir ümmete gönderildim. Fihim eşşeyhul asi, aralarında çok yaşlı erkekler, vel acuzetul kebire, yaşlı bayanlar, vel gulamu, çocuklar var. Kale Cebrail aleyhisselam da dedi ki femurhum, onlara emret, fel yekra'ul Kur'ane ala seb'ati ahrufin, Kur'an'ı 7 harf üzere okusunlar. El mebhasur rabi, dördüncü konu, ba'dul müellefati fil ahrufis seb'a, 7 harf konusunda yazılmış bazı eserler. Ebu Amr'un Dani, Ebu Amr Eddani'nin yazdığı El Ahrufus Seb'atu lil Kur'an adlı eseri, Menna'ul Kattan'ın yazdığı Nuzulul Kur'ani ala seb'ati ahrufin adlı eseri. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.